Biraz su almadım anneciğim.
Nasıl istersen öyle anneciğim. İstediğin gibi yap. Ben görüyorum şu anda seni. Aferin. Herkese merhaba. Biz de böyle boyama yapalım dedik.
Anne beni görüyor mu?
Evet. <laughs>
Ben de bakayım galiba.
Evet.
Anne senin kolunu görüyorum.
Benim görevim bu mu? Zürafayı boyamak mı?
Evet. Benim görevim bu mu? Açtığı boyamak mı?
Evet.
Hı? Keşke ben şeyin açtığı sorsaydım.
<laughs>
Anne orasını boyuyorsun yanlış.
Ah, özür dilerim. Evet, doğru. Haklısın.
Neyse boşa onu yeniden tekrar.
Üzerinden boyayacağım, tamam mı kahverengi? Merak etme.
Neden?
Tamamlarız üstünü.
Ben de
Çok dikkatlisin bu arada.
Evet. Anne benim içime geliyor.
<laughs> Evet.
Neden?
<laughs>
Merhaba arkadaşlar.
Evet, çok eğlenceli. Boyama yapmayı çok seviyoruz.
Anne pembe lazım benim için. Pembe yok bende.
Pembe yok. Hemen pembe olanı getireyim bir saniye.
Pembe bedi. Bende pembe yok.
Pembe vardı. Evet, burada.
Ay, bana pembe lazımdı.
Tabii ki nasıl istersen.
Çünkü
İstersen burada önüne de koyabilirsin. Ama şurada da bir tane sarı varmış.
böyle.
Tamam, okey.
Zaten istediğimizi sarı. Anne burada da sarı var.
Evet, orada da bir sarı var. Hadi batıralım. <laughs>
Benim için pembe lazımdı.
Evet. Sakin ve güzel bir şekilde boyamaya devam ediyoruz.
Dikkat ol anne.
Evet, bu sefer yuvarlağın içini boyamadım, merak etme.
Dikkat et anne.
Tamam. Birazcık da şuradan.
Bak ben hiç dışına kaçırmadım. Anne suda bastırı yapıyor mu?
Evet, sen bu işi profesyonel yapıyorsun. O yüzden dışına kaçırmadan gayet başarılı bir şekilde yapıyorsun.
Sen de çok güzel yapıyorsun anne.
Aa, teşekkür ederim. Takdir etmene sevindim.
Ya tutamıyorum anneciğim.
Canımsın.
Anne ben ya tutamıyorum.
Gerçekten mi?
Evet.
Bence bu halinle bile mükemmel yapıyorsun. Sıra dışı.
Anne yine de bu orasını boyadı.
Ay, özür dilerim. Geçeceğim, geçeceğim, merak etme. Ben şimdi onun bir yolunu bulurum. Rahat ol.
Zaten ben de üstünden geçmiştim.
Evet. Şimdi şuradan bir tane siyah boya almak istiyorum.
Boyamıyor gibi.
Hayır, hayır.
Bu sana şaka.
<laughs>
Bak boyamadı ki. Boyamıyor.
Ya. Lütfen. Please.
Okay, yes go.
Okay, let's go. <laughs> Evet. Nalları da boyadık. <laughs> Pabuçları. Değil mi?
Anne, sende de iki tane boy olsun mu?
Olsun.
Onun kapağını alsana.
Kahverengi alabilir miyim?
Tabii ki.
Şöyle. Pardon. Rahatsız edeceğim biraz. Bu arada boyalarımız bunlar.
Merak etme.
Böyle.
Anne. Anne.
Evet tatlım.
Sosa dönüştü bu sosa.
O bir kırmızı sosa dönüştü. <laughs> Evet, doğru söyledin. Ha.
Bu değişik bir renk sanırım. Anne, yaşının rengi gitmiş.
Evet.
Yaşının rengi gitmiş.
<laughs> Evet, beneklerini de boyuyorum. Tararatata.
Anne.
Canımsın.
Ya da yap.
Güzel yapıyorum.
Aa anne, yanlışlıkla elini boyamışım. Açtım.
<laughs>
Ne kadar komiyim değil mi?
Çok seviyorum seni. Her halini beğeniyorum, merak etme. Hop, bir tane daha buldum burada bir boya. Bu da kahverengisi güzel ya. Bunun da kahverengisi güzel. Dadadan dan dan.
Anne bak, ben içinin boşaltını boyuyorum.
Bu kahverengi daha çok hoşuma gitti desem.
Ben de kendimkini beğendim. Anne. Anne bak, içine boyasını boşalttım. Bak içini boşalttım. Nasıl oldu? Hı.
Çok güzel. Bu bir aşçı mı?
Evet.
Yemek mi yapıyor yoksa?
Evet. Yok.
Vay canına.
Bu renk lazım benim için. Anne.
İsim koydun mu aşçına?
Açtı.
Herhangi bir isim var mı?
Evet.
Nedir?
Açtı.
<laughs> Aşçının ismi aşçı. Ha, tamam peki.
Anne bak, beyaz sosu da karıştırınca sos renge dönüştü.
Hı hı.
Böyle değişik bir renge dönüştü. Anne.
Soft rengine mi? Sos rengine.
Anne.
Hmm.
Bizim bu renge dönüştü. Anne bu renge dönüştü.
Ten rengi bebeğim.
Ten rengi dönüştü.
Evet, ten rengi.
Artık boyayabileceğim ellerini.
Evet.
Ten rengi boyuyor.
Ten rengini boyayabilirsin.
Aa, ten rengini çok seviyorum. Anne biraz kırmızı kalmış kenarda.
Hı hı. Kenarda kırmızı mı kalmış ya?
İnanmıyorum.
İnanamıyorum.
Anne onu da yanına alsana.
Hı hı.
Bunu da.
Ver bebeğim, ver. Özel bir palet. Buna hiç dokunulmamış gibi ama yine de harcadık biz bunu ya. Olsun, seviyoruz boyama yapmayı. Bak bunun burası bu renk. Bunu da böyle yapalım. Benimki bitti tatlım, seninki?
Bitmedi.
Çok başarılısın bu arada. Evet, gayet güzel gidiyor.
Boya istersen şunları da verebilirim.
Bir sürü boya lazım.
Evet.
İçim.
Ben şimdi biraz dinleneyim. Sen boyamaya devam et, olur mu? Sanırım hak ettim. <laughs>
Ya.
Evet.
Neyse ki de ben çikolata yedim yedim.
Afiyet olsun.
Of. Değiştireceğim.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar bir ismi görüyor.
Evet. Hadi boyamaya devam et. Biraz bana yardım edeyim mi, ister misin?
Evet, sık saç yüzünü boyasan iyi olur.
Gerçekten mi? Olur, boyarım. Hangisini boyayayım? Şuna boyayayım mı?
Hayır. Ten rengini boya.
Okay.
Yes go.
Let's go.
Anne biraz sulu yaptım.
Ya biraz sulu oldu. Doğru söyledin. Ama olsun ya. Abi bana çok iyi geliyor. Motivasyonumu arttırıyor boyama yapmak. Ve burası turuncu. Turuncu da alalım biraz. Da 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 da. Da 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 da.
Bakamıyorum ki.
Tamam.
Aa, ten rengi ya. Akalarını turuncu renk.
Hadi büyük bir heyecanla seni de bitirmeni bekliyorum.
Tuf.
Zaten sarı mıymış pantolonu? Pantolon sarı. Hemen geliyorum. Tadam.
Anne pardon.
Ay biraz taşırdım.
Neyse ben yine boyasını tamamladım.
Olsun ya. Önemli değil. Kalplerimiz taşmasın. Kalplerimiz kırılmasın. Bir şey olmaz. Boyarız yine. Eğleniyoruz zaten biz bunları yaparken.
Aa, bu beyaz kurumuz.
Çok eğlenceli. Oley.
Anne bu beyaz kurumuz.
Söyle pırlanta kızım. Aşkım bir tanem.
Bu beyaz kurumuz.
Hı. Tamam. Arkadaşlar hoşça kalın.
Hoş geldin.
Biz bitiriyoruz.
Az kaldı.
Az kaldı, evet. <laughs> Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Destekleriniz için teşekkürler.
Anne yeşil renge dönüştü.
Evet. Tam bir sarı yapar mısın artık lütfen?
Yapmadım.
Çok heyecanlı bekliyorum. Evet. Hoşça kalın arkadaşlar. Bizden bu kadar.
<laughs>